Şimdi haberlerimizi dinledik. Gazete manşetlerine baktık. Şimdi bir Skype bağlantımız olacak. Savaş Çorlu bizlerle olacak ve onunla Galatasaray'ın gündemini aslında detaylıca değerlendireceğiz. Özellikle transfer gündemini. Bakalım bize neler söyleyecek. Hoş geldiniz öncelikle, günaydın.
Hoş bulduk sevgili Demet, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Galatasaray'ın yoğun bir gündemi var, özellikle transfer anlamında. Birçok isim geldi, birçok isim de gitti ama gelenler tabii ki şu an ön planda. Transferin son günü çok hareketli geçti. Siz neler söylersiniz bu transfer dönemiyle ilgili?
Galatasaray tabii ki transfer döneminde e, taraftarını, camiasını gerçekten şaşırttı. Yıldızlar geçidi adeta oldu Galatasaray. Bundan sonra e, nasıl bir şey olacak, nasıl bir şey beklenti içinde dersek artık e, saha sonuçları e, çok daha yukarıda olması gerekiyor. Şampiyonluğun ciddi favori e, konumuna geldi. Okan Hoca'daki beklenti yükseldi. Futbolculardaki uyum sorunu görüntülerde de izliyoruz. Çok kısa sürede Florya'ya gerçekten bir bahar havası geldi. Ligin beşinci haftası. Bu futbolcuların uyum sorunu e, tartışılıyor. Acaba kısa sürede uyum sağlayabilir mi? Antrenmansız gelen, maçı eksi olan oyuncular var. Ama e, transferlerin geliş süreci, Galatasaray'ın yirmi iki Eylül'de bir e, milli takımın yirmi iki Eylül'de maçı var. yirmi beş Eylül'de maçı var. O arada Galatasaray bir on beş günlük ara olacak. Hemen akabinde tekrar Konyaspor maçıyla beraber bir de bay haftasına giriyor. Bu Galatasaray için çok büyük bir şans sevgili Demet. Yani on beş on beş bulunduğu zaman bir aylık bir süre neredeyse bir mini kamp gibi olacak bu. Hem bay haftası hem de milli takım maçları arasında denk gelmesi Galatasaray'ın yeni transferler için, Okan Hoca için çok büyük bir şans olacak. Ama şu anda bakıldığı zaman transferler bir kenara, e, yeni isimler bir kenara, tamamen Kasımpaşa maçına odaklanmış vaziyette. Kasımpaşa Lig'de ikide iki yapan, son iki maçını iyi oynayarak kazanmış bir Kasımpaşa var. Galatasaray'da e, seri yakalamak istiyor. Bunun için Florya'da hava gerçekten camia mükemmel. Futbolcuların inancı, yeni gelen transferler var. Takımdaki rekabet daha üst düzeye çıktı. Takımdan ayrılanlar. E, son maçın on birine bir bakalım. Bir de kulübesine bakalım. Kulübedeki oyuncuların bugün neredeyse e, yarısı gitti diyebiliriz yani. Şimdi sezon başında beş hafta önce Emre Kılıç, Emre Akbaba, hatta Luyindama daha sonradan dahil oldu. E, Taylan, Çikida gibi isimler vardı. Şu anda bu isimlerin hiçbirisi kulübede olmayacak. Yani yirmi küsur tane futbolcu gitti. Gelen on üç tane transfer var. E, bu hafta belki yeniler değil ama önümüzdeki haftalardan itibaren sevgili Demet bambaşka bir Galatasaray izleyeceğiz. Muslera da dahil bu takımda yedek kalabilir. Bu ne demek oluyor? Geçen sezonun sahada görmeye alışık olduğumuz Taylan, Berkan, işte e, Muslera'lar, e, birçok isim bu sezon bambaşka bir e, kadroya bürünecek. Belki de on birde on birin farklı olacağı haftalar bile görebileceğiz.
Evet.
Galatasaray her şey hazırlıklı olsun. Galatasaray Başarıya alışkın bir takım. Galatasaray kenetlendiği zaman, Galatasaray camiası bir araya geldiği zaman çok bambaşka sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Burada da bugün çok net görünüyor. Yeni transferler Galatasaray'a uyum sağladığı zaman özellikle Icardi gibi, Juan Mata gibi isimler Galatasaray'a çok ses getirdi. Bu iki oyuncudan beklenti çok yüksek. İki oyuncunun da maç eksiği olabilir ama bunlar çok profesyonel bir oyuncu. Bu iki isim de takıma katıldığı zaman e, bambaşka bir Galatasaray izleyeceğiz. Bunun içinde Mertens'i de dahil edersek daha önce e, İtalya Ligi'nde çok üst düzey top oynamış, e, uzun süre aynı takımda oynamış ve e, efsanesi olmuş bir oyuncudan bahsediyoruz kulübün. Dolayısıyla burada Galatasaray taraftarlar şu anda maça gelip Türk Telekom Stadı'nda ilk maçta evinde oynayacağı Ali Sami Yen Spor Kompleks'teki maça yeni futbolcuların formalarını alıp maça gelmek için sabırsızlanıyorlar. Kasımpaşa maçında da bunda e, az sayıda da olsa iki bin kişilik bir taraftar olmuş olsa da bu hafta yeni isimler, yeni takıma desteğini vermek için sabırsızlanıyorlar yarınki karşılaşma için.
Az önce Okan Buruk'un açıklamalarını da detaylıca inceledik. O da aynı şeyi söylüyor aslında. Hani on bir bulmakta zorlanacağız. Belki bazen başarılı oyuncular aslında beklemek zorunda kalacak.
Çok büyük bir e, hoca başarısı gerekecek burada. Gerçekten de tribünde gidecek olan oyuncular olacak, kulübeye geçen oyuncular olacak. Daha önceki haftalarda yaptığım yayınların hepsinde şunu söylüyorum sevgili Demet. Kulübe o kadar boştu ki, kulübedeki isimler e, o kadar zayıf isimlerdi ki Galatasaray'ın maçı oynamadan beş yapacağı değişikliğin ilk üçü buydu. Dördüncü, beşinci de bu olur diye biliyorduk. Ama şimdi o isimlerden gidenler oldu. Dolayısıyla bundan sonra gelenlerle beraber Okan Hoca'nın sadece kulübedeki yapacağı değişiklik değil, tribüne çıkmak zorunda kalacak oyuncular da olacak. Ve burada e, hoca başarısı çok önemli. Hocanın oyuncuları hepsini hazır tutması çok önemli. Futbolcuların mental anlamda hazır tutmak önemli. Psikolojik anlamda girenin çıkanın küsmemesi, trip atmaması, bunlar o kadar önemli ki. Bunları sağlık olan, sağlayacak olan da Okan Hoca. Okan Hoca da futbolculuğu zamanında çok iyi bir dönemde dahi kulübede kaldığı dönemler oldu. Kimle çalışıyordu? Fatih Terim gibi çok önemli bir teknik adamla çalışıyordu. Burada da Okan Hoca futbolcuların hepsi birbirinden yıldız ama unutulmamak gerekiyor ki Okan Hoca da bir yıldız ve Okan Hoca da formda. Sezonun ilk beş haftasında bir galibiyet, bir mağlubiyet, üç beraberlik tamam ama eksik olan bir Galatasaray vardı. Galatasaray'ın transferleri çok geç gelinmişti, kalınmıştı. Kamp döneminde takımı tanımaya çalışan bir Okan Buruk vardı. Bundan sonra Okan Hoca'nın yükü ağır, kendisi de farkında ve bunun e, futbolcular da farkında olması lazım. Forma kimsenin garanti değil. Herkesin alternatifi var. Daha önce şu isim işte alternatifi yok diyorduk ama bugün bakıyorum ben elimdeki kadroya baktığım zaman iki tane on bir çıkarıyorum. Yerlisiyle yabancısıyla çok net burada oynadım. E, bakıyorum Muslera'da, Okan'da, Kazımcan'da, Patrick Van Aanholt'ta, hatta şimdi e, Dubai de dönüyor. Dubai'nin dönmesiyle beraber belki de sol bek de Kazımcan da yer değişebilir. Dubai ya da daha önce oynadı. Boy da sol bek oynayabiliyor. Bu konuda hocanın eli oldukça genişledi. Pardon olmayan bir kadroyla çalışacak Okan Hoca. Mutlaka kendisi de bunun farkında, ifadelerinde de var. Ben e, çok keyif veren bir Galatasaray izleyeceğimizi umuyorum önümüzdeki günlerde. Hı hı. Yayına başlarken söyledim. E, milli maç arasıyla bay haftası Galatasaray'a çok yarış, yakacak. Yani yarayacak. İki tane on beşlik bir ara var. Bu iki on beşlik arada yeni oyuncuların tamamı takıma e, adaptasyon sorununu aşmış olacak. Eksik olanlar, kondisyon eksiği olanlar, maç eksiği olanlar da bu sürede tamamlamış olacaklar. Yarınki karşılaşmada yeni oyunculardan on birde beklemek mümkün değil. Ben e, son maçın on birinde çok yakın bir on bir bekliyorum. Hatta aynısı da olabilir. Yedekler konusunda kulübede belki birkaç tane yeni oyuncular olacaktır ama on birde ben e, birebir son maçın on birini bekliyorum. Yine Gomez'i forvette bekliyorum bu hafta.
Hı hı. Peki Galatasaray aslında ilk beş, hatta ilk dört de diyebiliriz. İlk dört haftada skor katkısı anlamında zorlanmıştı ve Gomis'in Galatasaray'ı kurtardığını biliyoruz. Son maçta yine başarılı bir performanstı. Maçı aldılar. Bu yeni oyuncular sizce skor anlamında eski Galatasaray'dan farklı bir yön çizebilir mi?
E, mutlaka çizecektir. Çünkü çizmelidir. Bunun için transfer edildi. E, Icardi gibi Mertens'in yükü bu sefer daha farklı olacak. Belki kanata geçecek. E, Mirta, Mertens, e, Icardi, Seferovic bakıldığı zaman bunların hepsi birbirinden değerli ayaklar ve Galatasaray'ın şu andaki beş maçında e, bakıldığı zaman üç gollü Gomis atmış, bir golünü Seferovic rakibe e, çarparak rakibe yazılan bir golden bahsediyoruz. Gol konusunda kısırdı ama unutulmamalı ki ligin önemli takımlarından yediği gol de az olan bir takım var. Sonuçta bunu genişletmesi lazım. Atacağı golü daha fazla çıkartacak, yiyeceği golü daha az demeyeceğim ama zaten az e, gol yiyen Galatasaray var. Bunu ya da şöyle söyleyebiliriz, savunması daha çok oturacak, hücum hattı daha oturacak, orta sahası güçlenen, bekleri güçlenen bir Galatasaray var. Bakın sezon başında kadro dışı kalmış bir Sacha Boey şu anda takımın vazgeçilmezi oldu. Kadro dışı kalıp iki tane de kamp yemedi. Kamptan sonra Florya'da takımla beraber çalıştırılmadı neredeyse bu oyuncu. Takımla idmana alınmadı ama öylesine bir hırs yaptı, öylesine çalıştı ki Sacha Boey bu takımın şu anda vazgeçilmesi. Dubois'u tamamen e, takımın on bire monte edecek oyuncusu olarak gözüküyordu. Şu anda bu hafta kulübede olacak. Buna hazırlıklı olacak Galatasaray. Sacha Boey gibi bundan sonraki bir süreçte benim formam garanti diye kimse görmeyecek. Ben artık bir de Patrick Van Aanholt'tan bir patlama bekliyorum. Patrick Van Aanholt e, tecrübeli bir oyuncu. Geçtiğimiz sezon iyi maçlar çıkardı. Geçmiş tecrübesi, kariyerine baktığımız zaman çok iyi maçları var. Sacha Boey'un da artık bu forma rekabeti içinden etkilenip yoksa kendisini bir anda kulübede değil tribünde de bulabilir. Orası vazgeçilmezdi. Şu ana kadar vazgeçilmezdi. Kazımcan'ın tecrübesizliği burada mecburiyetten yerli ağırlıklı olacağı için üç yerliden dolayı Kazımcan'ı da izleyebiliriz. Ya da yeni transferlerden Boey'u bir tarafa atıp Dubai'yi de izleyebiliriz. Ama kanatlar ve orta saha konusunda Mitchell dönüyor. Mitchell'ın bu hafta Kulübede olmasını bekliyorum. Torreira, Oliveira ikilisini izliyorduk. Ama orada Torreira, Mitchell ikilisini de izleyebiliriz. Sergio Oliveira'nın da kulübede bundan sonra görebiliriz. Mertens, Gomis ileride kim merak ediyordu? Gomis'in geçen haftaki kırk beş dakikalık performansı, attığı gol, istekli oyunu Kasımpaşa maçındaki bize şunu gösteriyor. Yine Gomis'i forvette izleyeceğiz gibi geliyor. Onun dışında yeni forvet oyunculara, transferlere bakacak olursak takımdaki rekabeti ne kadar arttırdığını bu hafta göreceğiz. Ben Kasımpaşa maçında yeni transferlerin bundan önceki o beş haftalık performansa baktığım zaman tüm oyunculara yansıyacağını düşünüyorum sevgili Demet.
Son olarak sizden pazar günü oynanacak Kasımpaşa Galatasaray maçı ile ilgili bir yorum alayım. Kasımpaşa'da çünkü son iki maçtır gol yemiyor, başarılı gidiyor şu anda. Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
E, kolay maç olmayacak. Belki de bu beş haftalık dilimin en zor maçlarından bir tanesi olacak. Kasımpaşa nedendir bilmez ama sezon başları hep sancılı başlayıp sonra açılma e, bir dönemine giriyor. İki haftalık dilimde de evet gol yemedi, kazanan bir Kasımpaşa var. Ama Galatasaray'daki bu transferlerin mesela Emre Akbaba'da olduğu gibi değil. Emre Akbaba'nın olduğu yerde Mertens transfer ettikten sonra performans düşüklüğü olmuştu ve şu anda Emre Akbaba e, takımda değil artık. Sezon başında Emre Akbaba üç yerliden dolayı bu takımın vazgeçilmezi olarak gösteriliyordu. Öyle görüyorduk. Ama öyle oyuncular transfer edildi ki Emre Akbaba bugün bırakın takımın vazgeçilmezi takımda olmadı. Şu anda yine geçtiğimiz sezon gibi kiralanan bir takımda. Geçtiğimiz sezondan bambaşka bir takım var. Kasımpaşa maçı kolay olmayacak ama ben ilk beş haftanın üzerinde futbol oynayacak bir Galatasaray bekliyorum. Galibiyete yakında bir taraf Galatasaray'ın olacağını düşünüyorum. Hem de iyi futbolla, iyi oyunla ve e, rahat bir sonuçla galip gelebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Peki aktardıklarınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar sevgili.
Teşekkür ederiz. Savaş Çorlu'yla birlikte Galatasaray'ın gündemini detaylıca değerlendirdik ve Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Gustavo Henrique iki bir kazanılan Dinamo Kiev maçında maçındaki performansıyla alkış topladı.